Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar bir duyuru videosu çekeceğim arkadaşlar. Facebook sayfamız açıldı arkadaşlar. Zeliha yaptı, teşekkürler. Ben tabletten giriyorum, bu yüzden pardon. Şöyle de bir şey hazırlamış bizim için. Teşekkür ediyorum Zeliha'ya ve arkadaşlar buraya beğenirseniz Facebook sayfamızı çok sevinirim arkadaşlar. Burada birkaç şey paylaşacağım. Komik şeyleri falan paylaşacağım arkadaşlar. Bu kadar. İşte Zeliha şey yaptı, kurdu. Teşekkür ediyorum bir daha Zeliha'ya. Ve arkadaşlar sadece bir tane resmim var. O da şu. İşte şimdi daha demin kurdu. Ya daha demin değil, 2-3 saat önce kurdu. Şimdi bana yetkisini verdi sağ olsun. Hemen bir şey yapalım arkadaşlar. Nasıl desem, bir bakalım. İşte mesela hakkında gibi bir şey var. Hala oraları ben bu akşam dolduracağım arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer videolara kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.